Bugünkü Kutsal Kitap Paylaşımları programında Dr. Charles Stanley, Tanrıyla yürürken yoldan ciktigimizda konusunda paylaşacak.
Yaşamınızda yapmak istediğiniz son şey bir gün kendinizin Tanrı'dan uzak olduğunu fark edeceğiniz bir yaşam sürmektir. Hepimiz öleceğiz ve sonsuza kadar kasvet ve karanlıklar içinde kalabiliriz. Yaşayan Tanrı'yı reddettiğinizde elinizde hiçbir güvence kalmaz. Bunu unutmayın. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı. Sizleri yaratan ve yaşamınızı tasarlayan sevgi dolu bir Tanrı'dır. Sadece bu da değil. Tanrı'nın sizin için sonsuz bir planı vardır. Ebedi kefaret, ebedi kurtuluş, ebedi yaşam. Yine de bazı insanlar buna rağbet göstermez ve kendilerine bir yaşam seçerler. Fakat en sonunda boşluk ve hayal kırıklıklarıyla ve Tanrı'ya sırt çevirmenin sonuçlarıyla karşılaşırlar. Ve aslına bakarsanız her birimiz eşsizizdir. Hiç kimse birbirine benzemez. Tanrı kopyalamaz. O hepimizi tamamen özel yapmıştır ve o her birimizi sever. Tanrı'nın sizin için olan planını biliyor musunuz? Tanrı'nın sizin için bir tasarısı olduğu ve belli bir yoldan yürümenizi istediği gerçeğini hiç düşündünüz mü? Ve bu yoldan yürürseniz yaşamın ne olduğunu ve güzelliklerini bulabileceksiniz. Tanrı'yla birlikte yürüyünce Tanrı'nın sunduklarını yaşarız. Yoldan çıkarsak da kendi başımıza kalırız. Tanrı olmadan tek başımıza ne yapacaksak artık. Açıkçası biraz aklınız varsa Tanrı'dan ayrı kendi düşüncelerinizle, tek başınıza karar vererek ve Tanrı'yı saymayarak yaşamayı istemezsiniz. Belki de arada sırada dua etmekle kurtulacağınızı sanırsınız ya da herkesin bir şekilde cennete gideceğini düşünürsünüz ki bu tamamen yanlış ve aptalca bir düşüncedir. Biri yoldan çıkarsa ne olur? Tanrı'yla yürümeyi konuşurken önce bunun gerektirdiğini, sonra neleri bekleyebileceğimizi ve son olarak da zor zamanlarda nasıl yürüyebileceğimizi konuştuk. Asıl soruysa şu: peki ya yoldan çıktığımız zaman neler olur? Şimdi bunu konuşalım. Yaşamımızda Tanrı olmadan yürümeye kalkarsak ya da ona uyum sağlamaz, onu yok sayarsak, kendimizce yürürsek, şimdi bakın 1. Samuel'i açalım ve 1. Samuel'de her şeye sahip olan bir adamın harika bir örneğini görelim. Hiçbir şey bundan daha iyi olmazdı.
Her şey yolundayken Tanrı'nın yolundan ayrılmayı ve onun planına ve amacına uymamayı seçiyor. Kutsal Kitap'tan 1. Samuel'in hepsini okumayacağım çünkü sizleri bu bölümler arasında gezdirip sizlere Saul'un yaşamında neler olduğunu anlatmak istiyorum. Ve bu dersleri siz de kendi yaşamınızda uygulayabilirsiniz. 9. bölüm 1. ayette Kutsal Kitap bize öncelikle kim olduğunu anlatır. Benyamin oymağından Afiyah oğlu, Bekorat oğlu, Seror oğlu, Aviel oğlu Kiş adında bir adam vardı. Benyamin'i Kiş sözü geçen biriydi. Bunların hiçbiri sizi ilgilendirmiyordur eminim ama bakın. Saul adında genç, yakışıklı bir oğlu vardı. Nasıl anlatıldığına bakın. İsrail halkı arasında ondan daha yakışıklısı yoktu. Boyu herkesten bir baş daha uzundu. Sanki bir film yıldızı gibi anlatılmış burada. Herkesten uzun, yakışıklı, benzersiz biri, gayet beğenilen biri. Ve kutsal kitap 17. ayette diyor ki, Samuel peygamber, o zamanlarda insanların bizler gibi ellerinde kutsal kitapları yoktu. Tanrı'nın atadığı peygamber bu işleri idare eden kişiydi. Ve kutsal kitap der ki, Samuel Saul'u görünce, Rab işte sana sözünü ettiğim adam dedi. Halkıma o önderlik edecek. Kısacası Saul için her şey yolunda gidiyordu. Devamlı kazanan bir adamdı. Ve kutsal kitaba göre oğlu Yonatan, Filistin ordusuna karşı savaşmış ve bu savaşı kazanmıştı. Fakat kutsal kitap der ki, borazanı üfleyen kişi Saul'du. Ve bu savaşı Saul kazanmış gibi anlaşıldı. Savaşı kazanan aslında o değil oğluydu. Fakat görüyorsunuz daha ilk olaydan itibaren yaşamında sorunlar var ve bu sorun gurur. Ortaya çıkıp da genç oğlum Yonatan Filistlilere karşı savaşarak onları yenmiştir diyemedi. Borazanı üfleyen kişi Saul olduğu için zaferi ilan eden de o olmuştu. Dikkat edin. İblisin en başarılı tuzaklarından birçok kişiyi düşüren de tam olarak budur. Bunun altını elimden geldiğince çizmeye çalışacağım. Bu tuzak gururdur. Olan biteni paylaşamaz ve ne olursa olsun övünmeyi seçer. Bakın, görmenizi istediğim şu. Tanrı gururdan tiksinir. Özdeyişlerden 11. bölümü açalım şimdi. Evet, bakalım. Bu bir tuzaktır ve buna düşen birçok insan vardır. Belki de bunun farkında bile değillerdir. Özdeyişler 11. bölümün 2. ayetine bakalım. Küstahlığın ardından utanç gelir.
Utanç. Evet, kısacası gurur Tanrı'nın yaşamımızdan hoşnut olmasını engeller. Bu pastörlere de olur, siyasilere de, tamircilere de olur. Herkesin başına gelebilir. Bakın, yaşamın her anında anne ya da kim olursanız, gurur Tanrı'nın tiksindiği bir şeydir çünkü devamlı ben, ben, ben der. Ve ikinci ayette de diyor ki, küstahlığın ardından utanç gelir. Şimdi de 16. bölüme bir bakalım. 18. ayette kutsal kitap diyor ki, gururun ardından yıkım, kibirli ruhun ardından da düşüş gelir. Genelde bunun yarısını okuruz. Gururun ardından yıkım ama bakın kibirli ruhun ardından da düşüş gelir. Ve bu bizler Tanrı'nın bizim için istediğinden farklı bir şey yaptığımızda olur. Kendimizle övünür ve bundan gurur duyarız. Ben, ben, ben deriz. Bu tavır bizi tökezletir ve bu durum, bakın, dikkat edin, bu başka bir duruma yol açar. Kibirli olmak bir insanın yaşamına başka günahları da getirebilir, bunu unutmayın. Çünkü yaptıkları şey gözlerini Tanrı'dan başka yöne çevirmektir. Bu doğru değil ve çevrenizde gururlu ve bencil insanlar olduğunda ruhunuza ne olur? Ruhunuz onlara sırt çevirir. Ruhunuz kendini onlardan uzaklaştırır. Şundan söz ediyorum, Tanrı'dan ayrı düşmek mi istiyorsunuz? Onunla yürürken gururlandığınız an ondan ayrı düşmüşsünüzdür, yanlış yöndesinizdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bahsetmek istediğim bir başka şey de şudur. Kasıtlı olarak ve isteyerek günah işlediğimizde onun yolundan çıkmış oluruz. Yani inanlı biri, diyelim ki bilinçli bir şekilde Tanrı'ya karşı sadakatsizlik yaparsa, sadakatin gereklerini bilerek Tanrı'nın isteğine karşı gelirse yoldan çıkmış olacaktır. Ve elbette sadece yoldan çıkmış olmayız. Gururun olduğu yerde sorumluluğu üstümüze alır, becerebileceğimizi düşünürüz. Tanrı bize bir emir verip de biz bunu yapmadığımız zaman, ben Tanrı'dan daha iyi biliyorum, Tanrı egemen olsa da şimdi sorumluluk bende demiş oluruz. Tanrı'ya itaatsiz olmayı seçtiğimiz zaman yaşamımızı kendimiz idare etmeye karar veririz. Size şöyle diyeyim dostlarım, bu felaket sonuçlar doğuracaktır. Çünkü bakın, kendinizi günahtan koruyamazsınız. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Şimdi sizlere önemli bir şey daha göstereceğim. Sağ olun.
Saul'un bir yanlışı daha olur. Çünkü ona verilen bir emir vardır ve bu emir ona verildiği için tabii ki sorumlusu da odur. Sizlere Amaleklilerden bahsedeyim. Amalekliler göçebe bir kabileydi. Evet, diğer insanlar üzerinden onları soyup öldürerek yaşarlardı. Kısacası İsrail ulusu Yahudiler Mısır sınırlarından çıkarken Amaleklilerin saldırısına uğradılar. Amalekliler en sondaki sakat, hızlı yürüyemeyen insanlara ve topal hayvanları olanlara saldırıp onları öldürdüler. Ve Tanrı da bir gün Amaleklilerle de ilgileneceğini belirtti. Amalekliler bunlardı. Tanrı Saul'a der ki, senden yapmanı istediğim şey şu. Oraya gidip hepsini öldürmelisin. Amaleklilerin hepsini, kralları dahil olmak üzere bütün hayvanlarını da öldürmeni istiyorum senden. Onları yok etmen gerekiyor. Çünkü sadece İsrail ulusuna değil, diğer insanlara da tehdit oluşturuyorlar. Böylece onlara saldırdılar ve Agag'ı sağ olarak bıraktılar. Ayrıca Amaleklilerin ekinlerini yağmalayıp hayvanlardan en iyilerini ayırdılar ve gerisini öldürdüler. Sonra da yanlarında getirdiler. Tanrı böyle dememişti. İşte bakın, bir kişi Tanrı'ya karşı geldiğinde genelde bir bahanesi vardır. Saul da Tanrı'ya itaat etmedi. Bakın, kısmi itaat nedir sizce? İtaatsizlik. Bazen kısmi itaati makul kılmak kolay olur. Örneğin Tanrı size diyor ki, kendini şu kişiden ayırmanı istiyorum. Siz de o kişiyle buluşmuyorsunuz ama onu arıyorsunuz. Ona mektup yazıyorsunuz, sonra bir de bakmışsınız yine aynı yerdesiniz. Buna da birçok örnek verebilirsiniz tabii. Bakın, Tanrı bilmeceler yoluyla konuşmaz. Bize bana kalırsa şunu yapmama olasılığını da gözden geçirebilirsin demez. Evet ya da hayır der. Ve bir kez daha Saul kendi başına işler yapıyor. Kasten ve isteyerek Tanrı'ya itaat etmiyor ve bunu yine bahanelere sığınarak yapıyor. Bakın, bu tamamen gururdur. Ben beceririm. Ben çaresine bakarım, ben yaparım. Kutsal kitap başka diyor ama ben yaparım. Bu gururdur. Buradaki ikinci noktada kasten, bilerek itaatsizliktir. Tanrı'nın dediğini biliyorum ama ben böyle yapacağım.
Ve işte bakın, üçüncüsü de işte bu çok önemlidir. Etrafıma baktığımda bu ülkede ve insanlarımızda bunun çok yaygın olduğunu gerçekten üzülerek görebiliyorum. Bakın, birincisi gurur. Sonra itaatsizlik geliyor ve üçüncüsü de bildiğiniz gibi kıskançlıktır. Bakın neler oluyor. Kutsal kitapta Samuel peygambere Tanrı diyor ki İşay'ın evine git. Onun oğullarından birini Saul'un yerine kral olarak seçtim. Samuel de Yişay'ın evine gider ve geldiğinde büyük bir yemek yerler. Samuel oğullarını getir, hepsiyle tanışmak isterim der. Oğulların hepsi gelir. Birincisi uzun boylu ve yakışıklı olanıdır. Samuel herhalde bu olmalı der. Tanrı o değil der. Hepsiyle tanışır ve sonunda Yişay hepsi bu mu der. O da yani biri hariç. <laughs> En küçük oğlum sürüyü gidiyor. Birkaç koyunu var der. Samuel onu çağırır. Onun ismi Davut'tur ve gerisini de biliyorsunuz. Evet, Davut gelince de Tanrı seçtiğim budur der. O da Davut'u mesheder. Davut çobanlık yapmaya devam eder ve bir gün kardeşleriyle buluşmaya gittiğinde savaş hala devam etmektedir. Filistliler vadinin bir yanında, İsrailler öte yanındadır ve Saul ölümüne korkmuştur. Kral ve komutan Saul'dur ve bütün askerleri de korku içindedir. Genç çoban Davut göründüğünde ilk olarak kardeşleri ona, "Burada ne işin var, neden koyunlarının yanında değilsin?" derler ve onun birkaç koyunu olmasıyla dalga geçerler. Her neyse, Davut meydan okumayı kabul etti ve Saul da ona zırhını verdi. Davut kabul etmedi. Çünkü onun zırhı Tanrı'ydı. Silahı sapandı ama o taşın içinde Tanrı'nın ruhu vardı. Yani Tanrı'nın ruhu taşlarda mı bulunur? Hayır, öyle demedim ben. Taş hedefini vuracaktı dedim. Oraya çıkıp Golyat'ı öldürür ve büyük bir kahraman olur. Evet, sonra Saul bu gencin kendisine hizmet etmesini ister. Onu himayesine alır ve Davut Saul'a hizmet eder. Saul için çarpışır ve onun için arp çalar ve bunun gibi şeyler yapar. Evet ama burada, bakın, burada bir yanlış var. Golyat'la olan dövüşünden geri geldiği zaman 18. bölümde diyor ki, geri geldiği zaman kadınlar bir yandan çalıp bir yandan da sözleri kötü bir şarkı söylüyorlardı diyor. Bu çok önemli. Bakın, bir yandan oynuyor, bir yandan da şu ezgiyi söylüyorlardı. Saul binlercesini öldürdü. Davutsa on binlercesini. On binlerdeki vurguyu duyabiliyor musunuz? Saul binlercesini öldürdü, Davutsa on binlercesini.
Bu sözlere gücenen Saul çok öfkelendi. Davut'a on binlercesini, bana ise ancak binlercesini verdiler. Artık kral olmaktan başka onun ne eksiği kaldı ki diye düşündü. Şimdi devam ediyoruz. 10. ayetteyiz. Ertesi gün Tanrı'nın gönderdiği kötü bir ruh Saul'un üzerine güçlü bir biçimde indi. Saul evinde sayıklamaya başladı. Davut her zamanki gibi yine çene çalıyordu. Saul'un elinde de bir mızrak vardı. Davut'u vurup duvara çakacağım diye düşünerek mızrağı ona fırlattı ama Davut iki kez ondan kurtuldu. Davut'u öldürmeye kalktı. Fakat başaramadı. Sonra da onu savaşa gönderdi. Neler olduğuna dikkat edin. Bakın diyor ki Saul, Davut'un ölümü benim elimden değil, Filistlilerin elinden olsun diye düşünüyordu. Yani düşmanları olan Filistlilerin Davut'u öldürmesini istiyor burada çünkü aklında bir suçluluk olsun istemiyor. İnsanların ondan ne kadar nefret ettiğini bilmesini de hiç istemiyor. Ama kıskançlık onun içini kemiriyor. Size şunu diyeyim, kıskançlık çok tehlikelidir. Küçük şeyleri kıskanmak bile öyledir. Bakın, kıskançlık evlilikleri bitirebilir. İşleri mahveder, arkadaşlıkları yok eder, her şeye zarar verir. Ve şimdi de Saul Davut'u çok kıskanıyor. Gururu ve itaatsizliğiyle birlikte şimdi de kıskançlığı onu içten içe kemiriyor. Ona içten zarar veriyor. Davut'u kıskanıp öldürmeye çalışmayı da geçti. Artık Davut'u sevip koruyan oğlunu bile öldürmeyi düşünebiliyor, bunu yapabiliyor. Kıskançlık sizi mahveder. Kıskançlık termitler gibidir. Bir insanın ruhuna, yüreğine ve aklına atılmış kezzap gibidir. Kıskançlık berbat bir şeydir, sinsidir, içimizde derinlerde gizlenir, içimizi kemirir, yer ve bizi didikler. Saul'un içinde olan da bu işte. Bir insan içi böyle karışıkken doğru düşünemez, akılcı karar alamaz, düzgün davranamaz ve kesinlikle Tanrı'ya bakamaz, Tanrı'nın sözüne bakmaz, dua bile edemez. Edebilse bile günahlarını itiraf edebilir ama bunu yapmaz. Burada tövbe etmesi söz konusu değil, günah işledim dese bile asla onun değiştiğini görmeyiz. Görmenizi istediğim şey şu: Saul gururlu, kasıtlı şekilde itaatsiz olarak başladı. Ve şimdi kıskançlık onu mahvediyor, doğru kararlar alamıyor. Ve işte dördüncü büyük yanlışı da yapıyor. Yaptığı şey şu: Bir insan, pek akıllıca olmayan, kutsal olmayan, Tanrı'nın istekleri dışında bir tavsiye almak için ne yaparsa o da onu yapıyor. Bir falcı kadın arıyor ve adamlarına böyle birini bulmasını emrediyor. Çünkü aslında Olan şey şuydu. Dua etmesine rağmen Tanrı dualarına cevap vermiyor. 28. bölümde Tanrı dualarına cevap vermiyor. Ona bir rüya da göndermiyor. Ne Urim ne de Tumim gibi Tanrı'nın isteğini belirten ve bildiren yöntemler işe yaramadı. Samuel peygamber de artık ölmüştü. Davut gitmişti ve Tanrı Saul'a hiçbir şekilde cevap vermiyordu. Şunu düşünün. Bu durumda olan birçok insan yaşamlarını kendileri istediği gibi yaşamayı seçiyorlar ve kendi istediklerini yapıyorlar. Yaşamlarında öyle bir zaman geliyor ki dua etmeyi bilmediklerini ve Tanrı inancından emin olmadıklarını fark ediyorlar. Arkadaşlar, para, itibar bunlar gitmiş, hiçbir şeyleri kalmamış. Ellerinde çok mal mülk olabilir. Bir sürü paraları olabilir, bir sürü de eşyaları. Ama eğer gönlünüz boş ve sizde Tanrı yoksa, dua etmeyi bilmiyorsanız ve Tanrı'nın size cevap vermediğini anlamışsanız büyük derttesiniz demektir. Ve Saul da işte bu noktada. Falcı kadını bulurlar ve Saul kadına gider. Ve elbette kadın ve bu durum yasalara aykırı bir durumdur. Çünkü eski anlaşmada 3 kere cinciler ve falcılar yok edilmiş. Bu insanlar bu cadıların ve de bu kahinlerin canını almışlar. Kadın bunu biliyordu ve dedi ki benim yaşamımı tehlikeye atıyorsun. Saul da ona zarar gelmeyeceğine dair söz verir ve sonunda kadın onun kim olduğunu öğrenir. Saul kadına dedi ki, senden benim için birini ölüler diyarından getirmeni ve benimle konuşturmanı istiyorum. Ve bir şekilde Samuel gelir ve kadının kendisi de şoke olur. Kadın bunu gördüğü zaman Saul ne şekilde geldiğini sorar ve kadın cübbe giymiş yaşlı bir adam gördüğünü söyler. Samuel Saul'a neden beni çağırtmakla rahatsız ettin dedi. Saul büyük sıkıntı içindeyim diye yanıtladı. Filistliler bana karşı savaşıyor ve Tanrı da beni terk etti ve bana yanıt vermiyor. Bakın bu kadın Samuel peygamberimi çağırdı. Tabii ki hayır. Durum tabii ki böyle değildi. Çünkü bu kadın zaten iblisti. Ve bakın iblis Samuel'in Saul'a anlattıklarını anlatmayacaktı. Bu ne demek? Tanrı Samuel'in bir açıklama yapmasına izin veriyor ve gerçeği açıklıyor. Konuşan Samuel değil, açıklamayı yapan tabii ki Tanrı'ydı. Bu şüphesiz bir mucizeydi çünkü İsa da Musa ve İlyas'la konuşmuştu.
Ama o, bildiğiniz gibi İsa'nın yaşamında bir mucizeydi. Eğer iblis bizi cennette rahatsız ediyorsa, burada mutlaka yanlış bir şeyler vardır. Burada bir şeyler oluyor ve bunların arkasında şüphesiz, şüphesiz Tanrı var. Yoksa burada kadın ölü birinin ruhunu getirmedi. Sonuçta gözlerimizin önünde elindeki her şeye giden bir adam var. Fakat o idare edebileceğine inanıyor. Sorumluluk alıp Tanrı'ya karşı geliyor. Peygamberin yetkisini tanımıyor. Ve Amalekliler olayında Tanrı'nın buyruğuna kasten uymuyor. Ve sonra kıskançlık geliyor. Artık o kadar tükenmiş ki, o kadar bitmiş ki cinci kadının birine gidip bu mesajı alıyor. Kadın da ona diyor ki, er ya da geç bu iş bitti. Evet, bakın 1. Samuel'in 31. ve son bölümünde der ki, Filistliler İsraillerle savaşa tutuştu. İsrailler Filistlilerin önünden kaçtı. Birçoğu Gilboa Dağı'nda ölüp yere serildi. Filistliler Saul'la oğullarının ardına düştü. Saul'un oğulları Yonatan'ı, Avinadav'ı ve Malkişua'yı yakalayıp öldürdüler. Saul'un çevresinde savaş kızıştı derken Saul Filistli okçular tarafından vuruldu ve ağır yaralandı. Saul silahını taşıyan adama kılıcını bana sapla dedi ama adam bunu yapmadı. O da kendisini kılıcının üzerine attı ve kendini öldürdü. Adamı da aynını yaptı. Onu bulanlar Saul'un kafasını kesti ve Filist ordusuna zafer işareti olarak onun kafasını götürdüler. Gerçekten çok acı bir son. Ve size şunu söyleyeyim, iyi dinleyin. Eğer İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak güvenmediyseniz, Hristiyan değilsiniz. Putperest olduğunuzun farkında mısınız? Hayır, putperest değilim diyeceksiniz. Size bir şey söyleyeyim. Eğer Tanrı, oğlu İsa Mesih aracılığıyla yaşamınızda değilse, o zaman kendi kendinizin tanrısı olmaya çalışmışsınızdır. Ne yapacağıma ben karar veririm. Ne olduğuma ben karar veririm. Nereye gideceğime ve parayı nasıl harcayacağıma ben karar veririm. Kimi beğeneceğime ve kiminle ilişkide olacağıma da. Bu putperestliktir. Bunu böyle duymak güzel değil. Ama bunu söylemek zorundayım tabii ki. Hayatınızı Tanrı'dan ayrı geçirdiniz diyelim. Diyeceksiniz ki ben dua ediyorum. Dua edebilirsiniz ama bakın Saul'un duaları da işe yaramamıştı. Çünkü Tanrı'ya itaat etmemekte ısrar ediyordu. Birçoğu da şöyle düşünür, ben Hristiyan değilim. Kutsal kitabı okumam ama Tanrı'ya inanıyorum ve o benim dualarımı duyacaktır. Kutsal kitapta Bu düşünceyi savunabilecek tek bir cümle yoktur. Eleştirici olmaya çalışmıyorum. Size bunların işe yaramayacağını göstermek istiyorum çünkü Tanrı böyle diyor. Onun yarattıklarına zarar verenlerden nefret eder. Harika bir yaşam istiyorsanız, oğlu İsa Mesih aracılığıyla yaşayan Tanrı'yı kabul edin. Diyeceksiniz ki Tanrı'ya inanıyorum ama İsa'ya değil. Şunu düşünün. Eğer Baba Tanrı, oğlunu efendi ve Tanrı olarak kabul etmediyse dirilişi nasıl açıklarsınız? Oğlun dirilişi Tanrı'nın dünyaya haykırışıdır. O size gerçeği anlattığı yol odur. Onu izleyin. Eğer İsa Mesih'e kurtarıcı olarak inanmadıysanız, ondan günahlarınız için af dileyin. Sizin ne kadar iyi olduğunuzda değil, çarmıhla değerlendirileceksiniz. O bizler için öldü ve kanını akıttı. Bunun karşılığında bizler ne yapmalıyız? Onun izinden yürümeliyiz. Yaşamı en iyi böyle tadabiliriz. Böylece Tanrı'nın bizim için istediği yaşamı yaşayabiliriz. Yaşamınıza bir bakın. Aynı şekilde eğer bir inanlıysanız yüreğinize bakın. Yüreğinizde gurur saklanmış mı? Yaşamınızda kesinlikle Tanrı'ya itaat etmediğiniz ve kendinize bahaneler uydurduğunuz alanlar var mı? Herkes böyle yapıyor. Hiç kimse mükemmel değil. Arkadaşlarım filan. Bütün Hristiyanlar da öyle. Aziz değiller ki mükemmel olmayabiliriz, doğru ama kutsalız ama mükemmel değiliz. Bahaneler işe yaramaz, hayır. En sonunda varacağınız nokta bellidir. Tanrı'nın sözünün, onun sözünün doğruluğunu kabul edip ona itaat ederek, onu izleyerek yaşamalısınız. Tanrı sizi asla zorlamaz. Bu sevgi dolu davetiye, Tanrı'nın oğlunun çarmıhta günahlarımız için öldürülmesiyle gerçekleşmiştir ve şöyle der: İşte seni bu kadar çok seviyorum. Kim olursan ol. Baba, bizlere olan sabrın, sevgin ve bağışlayıcılığın için teşekkür ediyoruz ve dua ediyoruz ki kutsal ruh bu konuştuklarımızı insanların yüreklerinin derinliklerine gömsün. Bugün bizleri dinleyen herkes nerede olursa olsun, seni kabul etsin, inananlar yaşamlarında işlerini görsün. İsa'ya hiç güvenmemiş olanlar da kendilerine yaşamlarının kendilerini nereye doğru yönlendirdiğini sorsunlar. Bir son var ve sonuçları da var. Baba, onları güçlendir ki dürüstlükle akıllıca bir karar versinler. İsa Mesih'in adıyla. Amin.
InTouch hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile InTouch hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.